Teşekkür ederim, sağ olun.
Allah aşkına güzel yap şu yemekleri. Bak dünkü gelininizden de ümitliydik, biraz olmadı yani. Sen tadacaksın değil mi Şükran Hanım bak gelinin yemeklerinden?
Ben bugün çok güzel yapacağım inşallah.
Şu bak hem incir tatlısı yapıyor, iki tatlısı var, hem de cevizli milföy baklavası var.
Kaynanaların ağzı tatlansın, iyi iyi puanlar versinler. Güzel güzel <laughs> puanlar versinler.
Ay havamı atayım diyorsun.
<laughs> Evet.
Gözünüz de doysun, karnınız da.
Etini yerleştirince Elif.
Elif'in menüsüne bakıyoruz çünkü yarın 15.000 TL
Efendim anne.
Etini.
için o da bugün yarışıyor. Tavuk çorbasıyla başlayacak bugün. Sebzeli tavuklu börek var. Üstelik de tavuk Ağrı'dan geldi. Mumbar var, iddialı. Mor lahana salatası var. Ana yemek olarak saç kavurmanın yanında şehriye pilavı ikram edecek bize. Mevsim salatası yapacak. Cevizli milföy baklavası ve incir tatlısı. Heh, salata demişken düne gitmeden duramıyorum. Dünkü salata neden öyleydi?
Paramparça böyle eline kırmıştı, tabağın içine koymuş.
Ama sen taktik yapıp 7 puan verdin anneciğim.
Aa, 7 verdi dün annen. Ne diyorsun Elif?
Ben salataya konuştum, bir de tatlıya konuştum ama diğer yemekler güzel olmuştu.
Evet. <laughs> Ama güzel olmuş dedi yani. Sofrası falan çok temizmiş, güzelmiş.
Diğer yemekleri güzel. Mesela şey güzel olmamıştı. Tatlısı güzel olmamıştı.
Salatası olmamıştı.
Salatası olmamıştı.
O paçanga böreği de maşallah 1 metreydi.
O
Dün 4 puanı kullandım çünkü neden hiç lezzetleri olmamıştı. Gelinimizi masa düzenine verdim 4 puanı, 2 puanı. Paçanga böreği yapmıştı, şekli de bozuktu. Bugün de lezzetlere bakmaya ve ona göre de puan vermeye devam edeceğim.
O paçanga niye öyle büyüktü?
poğaça da güzel olmamıştı ama ondan hariç yemekleri güzel olmuştu.
Niye öyle büyük?
Da gerçek konuşacak şimdi.
Lezzetleri vardı da.
Masayı da güzel düzeltmişti.
Masası da güzeldi, evet.
Yani masayı da güzel.
O ayrı.
Anneciğim, kayınvalideler senin için ne diyor biliyor musun?
Ne diyorlar?
Taktik yaptı diyorlar.
Ha, bugün için 7 verdi diyorlar.
Mahsus verdi diyorlar.
Onlar da diğer önce 7 o diğere verdiler. Niye vermedi?
Niye? Hele bir sor, niye?
Zaten ben o 4'ü verene yüreğim rahattır. Çünkü o kadını yani mesela şey yapırdı yani bilirdim hep düşük kullanmış. Geldiğinde beri düşük kullanmış. 4'ü kullanmış, 5'i kullanmış.
Gelinine 4 verdin kayınvalide.
He, ben 4 verdim ya işte ben onu derim.
O da düşük oldu.
Ben bilirdim o ne olduğunu. O yüzden ben 4'ümü kullandım ona.
Şükran Hanım'ın gözüne baksana sen.
Ben o diğerlerine 4 kullanmıyordum. Gerçek konuşun. Ben onu konuşmanısına bir de hep düşük gelin.
Anne bir dakika.
Hülya Hanım benim gelinimin güzel yemek yaptığını anladı, bilerek 4 puan verdi diyor.
Yok hiç de değildi gelinin yemek. Bir de gelin çok konuştu.
E konuşsun canım bak Elif.
Dünen de diğer gelin sonunda konuştu. Diyor, sen dünen benim gelinime böyle demiştin. Dedim daha gelin senin puanı gördü, gelin çıldırdı.
Dün de Tuğçe dedi ki içine mi girseydin barbunyanın dedi.
Gerçekten öyle dedi.
Beraber mi pişseydik dedi barbunyayla gibi.
<laughs>
Ay çok tatlıydı ya.
O zaman bugün gelin hiç konuşmasın, kendini savunmasın. Hep Şükran Hanım savunsun. Bakalım göreceğiz Şükran Hanım masada nasıl davranacak.
Bu arada hemen başvuru anonsumuzu sizler için tekrarlamak ve bir hatırlatmak isterim. Az kaldı Zuhal Topal'la Sofrada sezon finaline doğru giderken siz de yarışmacı olmak ve 15.000 TL için burada bu heyecanı yaşamak istiyorsanız ne yapacaksınız?
İnşallah, inşallah hayırlısı, hayırlısı.
543 ile başlayan 0543 ile başlayan telefonumuzu arayacaksınız. Veyahut fox.com.tr üzerinden bize ulaşacaksınız. Olmadı Zuhal Topal'la Sofrada Instagram hesabı üzerinden yarışmacı olup Cuma günü 15.000 TL ile gideceksiniz. Kaç dakikası geçti Elif'in?
Hadi Elif, hadi Elif, hadi.
Tamı tamına 17 dakikası bitti bile.
17 dakikan bitmiş.
Oo, çok geçmiş.
Vallahi kolay gelsin.
<laughs>
Teşekkür ederim. Ay bu süsler burada dursun. Senden bize hatıra. Hatıra senden. Her seyredişinde göreceksin. Ha Zuhal Hanım koymuş oraya. Bunlar senden bize hatıra.
Tamam.
Biz öyle bize gelen hediyeleri koyuyoruz.
Tamam Zuhal Hanım.
Hadi kolay gelsin.
Tamam. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Rast gitsin inşallah güzel olsun. 15.000 TL'yi verelim
İnşallah, inşallah,
İnşallah.
sana, Ağrı'ya götür.
inşallah.
İnşallah.
Hayırlısı.
Hadi bakalım sen de tat yemeklerinden gelin. Tadına tuzuna iyi bak. Çünkü sana güveniyorum.
Ben yok bakacağım.
Temizliği bırak. Tadına bak. Yemeklere bak.
Burada önünde.
Temizledin artık. Şuraya bak.
Yok temizdir da temizdir.
Vallahi basmaya korkuyorum.
Da temizdir.
Fes başıma, fes başıma, püskülü ben olayım.
Gelin hanım, şu ana kadar neler yaptık?
Şerbetimi koydum, tavuğumu koydum, bumbarımı yıkadım. Şimdi bumbarımın içini hazırlıyorum.
Bumbar dolmasının içine neler giriyor?
Soğan koydum, yağını koyacağım.
Bumbarı kayınvalideler sevecek mi?
Vallahi belli olmuyor. Güzel olursa sevecekler. Değişik yemek oldu.
Bayılacaklar.
Gerçekten mi?
Bu zamana kadar yaptılar ama benim kadar temiz hiç kimse yapmamış olacak.
Tabii değişik yemek olur.
Burada kaynayan nedir?
Da şerbet.
Bunu diğer tavuğa alacağım.
Sebzeli tavuklu börek için tavuk etleri doğranırken bumbar dolması için kavrulan soğanlara salça, kıyma ve yıkanmış bulgur ekleniyor. Gelin hanım, burada yarışmak zor mu?
Yo, hiçbir şey de yok. Evdeki gibi.
Zorlanmıyor musun?
Heyecan olmadı mı hiçbir şey olmaz.
Heyecan yok yok. Aynı evimizde nasıl yemek yapıyoruz?
Ben hiç heyecanlanmadım ki.
Aynı öyle.
İlk cumartesi pazar biraz heyecanlandım. O da iki gece yatamadım sabaha kadar. Ondan sonra daha da yok.
Korkudan mı yatamadın?
Korkudan değil de hani nasıl yapacağım, ne edeceğim?
Bu bulgurun işi bitti Elif. Elif, bulgurun işi bitti.
He.
Bunu kaldırak diğer dolaba he.
<laughs> Evet.
Anneciğim, 2 gündür senin üstüne çok geldiler.
Ne yapacaklar Ağrılı Şükran'a? Şimdi deyirler Ağrı'da gelmiş. Ne yapacaklar? İddialıyım çok şükür. İnşallah yemeğimiz de hazır olacak. Her şey de dört dörtlü olacak.
Gelinimiz Merve ile de çok atıştın.
Gelin biraz çok konuştu, bir de kaynanası konuşurdu. Yani kendini çok şımarık güvenlirdi. İşte dedim sen güvenirsin kendine. O zaman sen göreceksin, ben sana o yüksek puanlar vermirdi gelinlere. O yüzden ben 4 verdim ona.
Kuyruk yağını bumbar dolmasına mı koyacaksın?
Yok, bunu saç kavurmaya geçtim.
Yani bak.
Saç kavurmayı şimdi mi yapacaksın?
Ay yok, saç kavurma, bunu doğrayacağım, içine koyacağım, anne onu kapat.
Kapattım, şerbeti kapattım.
Bunu. Ha.
Düdüklü yarım ettin.
Yok, düdüklü kalsın, düdüklü pis.
Saç kavurmanın olmazsa olmazı nedir gelin hanım?
Kuyruk yağı tadını veriyor.
Kuru yağıdır, tadı güzel olur.
Saç kavurma için kuyruk yağı doğrayan yarışmacımız milföy baklava ve incir tatlısı için cevizleri rondodan geçiriyor. Gelin hanım, bize Ağrı'yı anlatır mısın?
Ağrı küçük, sevimli. Halkı çok iyi. Öyle yaşayıp gidiyoruz. Güzel yani Ağrı. Çok soğuk.
Biraz kışı güzel değil, soğuktur. Hadi.
Ama yazın şeyi çok, otları çok. Bayağı gider kayınvalidemle ot toplar.
İnşallah.
Kayınvalidem de otçu.
Otçu mu?
Bir sürü ot toplar.
Dağlarda o toplarız, yeriz. Işkın, cağ, onlar var. Mesela toplarız, getiririz, yeriz, kavururuz.
Şimdi ne yapıyorsun gelin hanım?
Yağları alayım.
Kuyruk yağlarını mı çıkarıyorsun?
Evet.
Evet, yağları eridikten sonra bunları çıkarıyorum.
Hadi yeter yeter ya.
Ana yemek için kuyruk yağlarını eriten yarışmacımız kuşbaşı doğranmış etleri yıkadıktan sonra sac tavaya alıyor. Ardından rondodan geçen cevizlerle kuru incirleri dolduruyor. Anneciğim, Gelin Nail'i çok kıskanıyormuş, doğru mu?
Evet. Nail'i de mesela biri bir iş yaparsa kıskanır. Yani der ben bu işi mutlaka yapmam lazımdır. Yapır hayırlısıyla. Ha, bu tamamdır. Tamam.
Evde kararları kim veriyor?
Evet.
Evi ben yönetirim. Kararı ben veririm. Kim nereye giderse, kim ne iş yaparsa gerekeni ben derim, onlar da yapırlar.
Anneciğim, sen baskın bir karakter misin?
Ben ne desem ben... Mesela gelin babası gile giderse, Elif de Elif ben gideceğim babam gile.
Anneye gidiyorum haberin olsun diyorum. Eşime demiyorum gittiğimi. Anneye söylüyorum ben gidiyorum.
Tamam ben gönderirim ben ama ben de yok demirim.
Nail geldiği zaman Elif nerede diye sormuyor mu?
Yok ben Elif'i babası gile göndermişim. Bir şey diyemez.
Emir demiri keser mi?
Evet.
Keser. Benim emrim demiri keser.
Keser.
Ben ne desem o olacak.
Bana da incir tatlısı yaptın mı?
2, 4, 6, 8, 10, 12. Tamam 13, 14. İki tane de sana yapıyorum bak.
Varsa fazla yap, varsa fazla yap.
Mumbar dolması yapmak zor mu?
Bumbar, öyle bumbarı dolduracak, düdüklüye koyak tamamdır.
2 dakika. Sen dur ben şimdi dolduruyorum.
Onlar salata gitsin.
Şunu bırakıyorum tüpün üstüne.
Çok mu basit?
İç hazırdır ya, düdüklüye koyacak.
Tabii tabii sana basit.
Şimdi ne koyuyorsun?
3 kaşık şeker, bir su bardağı su.
İncir tatlısı şerbetiyle birlikte ocağa alındıktan sonra tavuklu böreğin sebzeleri için suyu süzülen hazır garnitür kavrulan tavuk etiyle buluşuyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.